Hadi bugün uyuşturucu içelim. Bugün kafayı bulalım. Bugün şuraya gidelim. Sen bunu yapmadığın için kafirsin. Abime diyorum sen kafirsin. Ona diyorum sen kafirsin. Suç makinesi dedim, gerçekten öyleydim. Hiçbir şeyi düşünmüyordum. Sonunu düşünmüyordum. İsmim Turgay, Orduluyum aslen. otuz yaşındayım, evliyim. Meslek olarak da kaynakçıyım. Cezaevine girdim ve o cezaevine girdiğim dönemden itibaren bir değişiklik oldu. Yani bu yol doğru bir yol değil. Hayatımı değiştirmem gerektiğini işte o cezaevi sürecinde böyle düşünmeye başladım ve ne yapmam gerektiğini araştırdım. Biri sorduğunda Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım lafından ibaretti sadece hayatım. Ve bunun dışında da çok suçlara bulaşmışlığım var. Hayatımda İslam olmadığı için hep illegal işler. Keyfi aslında. Bir amacı olmayan, bir hedefi olmayan insan bir boşluktasın. Ya amaç yok. Öyle bir haldeydim ki bu bize niye yan baktı? Hadi kavga edelim. Mesela o potansiyelde bir insandım. Bir arkadaş çevrem var. Hadi bugün uyuşturucu içelim. Bugün kafayı bulalım. Bugün şuraya gidelim. Ya hiç yoktan sebeple yani. Yani bu yüzden adam mı bıçaklanır? Milletin bana bakış açısı böyle olurdu yani. Suç makinesi dedim, gerçekten öyleydim. Hiçbir şeyi düşünmüyordum. Sonunu düşünmüyordum. Yani geleceğimle alakalı ya ben bunu yaparsam ileride böyle sıkıntı yaşarım. Yok, böyle bir şey yoktu. O anı yaşıyorduk. O an suç istiyorduk. Yani ben bu haldeydim açıkçası. Daha önceki karıştığım olaylardan benim ölen arkadaşlarım oldu. Yani yaralanan arkadaşlarım oldu. Şahsen ben bir kişiyi bıçakla yaraladım. O şekil gözüm döndüğü olaylar yaşadım. Tamamen cani bir hayat olduğu için yani orada da düşünme fırsatım oldu açıkçası. Cezaevinde böyle bir fırsat var. Aslında böyle bir güzel bir yanı var cezaevinin. İnsan kendini o, o noktada soruyor. Dışarıda bu fırsatı bulamıyorsun ama cezaevinde o noktada böyle güzel bir fırsat yakaladım. Allah'a hamdolsun. Sordum kendime ya nereye gideceğiz? Bu, bunun sonu yok. Ya bunun sonu işte ölüm ya cezaevi. Başka bir çıkış yolu yok. Şöyle düşünceler de geldi. Hayat bu mu gerçekten? Böyle mi sürmesi gerekiyor? Dünyaya geliş amacımızı falan kendimce şey yapmaya başladım. Orada da bir kişi vardı. Benim cezaevi koğuşumda beraber kaldığımız bir kişi. Namaz kılıyordu bu zat. O işte bana bir namaz konusunda teşvik etti. Hani ben düşünüyordum falan. Ya namaz kılmaz mısın falan diye. Bu arkadaş da tekfirciydi aynı zamanda. O zamanlar ben tabii bu tekfirci ya da başka şeyleri bilmiyordum. Bilmediğim için yani o kişi bana biraz ılımlı geldi. Yani benimle ilgilenmeye başladı. İşte gel seninle namaz kılalım. Sabah namazına kaldıralım seni. Sen de kıl bizimle. Buranın o sürecini daha kolay atlatırsın. Ben de o düşünceler arasında evet dedim ki ben doğru diyorsun. Yani namaza başlamam lazım. İçimden böyle ona yani bu adam haklı, namaza başlamam lazım. Artık bırakmam lazım diye aslında bu yola orada girdim. Tabii o arkadaş tekfirci olduğu için cezaevinde de hani Cuma namazlarına falan gitme gibi bir durum yoktu. Tabii ben bilmediğim için hep ona katılıyordum. Herhalde diyordum bu benden daha iyi biliyor, ben buna uymam gerekiyor falan. Bana namaz kılmayı falan da o öğretiyordu aynı zamanda. Velhasıl orada başladım namaz kılmaya. Orada tevhidi tam anlamış değildim ama karar almıştım. Artık ben bırakacağım bu işleri diye. Cezamı yattıktan sonra dışarı çıktım. İşte bu sefer çevreyi değiştirmem gerektiğini, aileyle aramı daha iyi düzeltmem gerektiğini falan. Tabii bu sırada da yine aynı o cemaat, e, içeride tanıdığım kişinin dışarıda da cemaatine katılmak istedim. Yani onlar daha iyi biliyor bu işi diye. Bu sefer onların ders halkalarına katılmaya başladım. Ders halkalarına katılıyorum. Aynı zamanda onlar bize işte anlatıyor. İslam böyledir, tevhid şöyledir. Tevhidden de bahsediyor ama onlardaki tevhid anlatımı ya işte kimlere nasıl davranacağımızı falan bize bir yönden de böyle aktarıyorlar. Bu sefer şey olmaya başladı. Yani çıktık dışarı, ailemizdeyiz. İşte sen bunu yapmadığın için kafirsin. İşte sen busun. Abime diyorum sen kafirsin. Ona diyorum sen kafirsin. Ya bu sefer çevremdeki insanları, akrabaları uzaklaştırmaya başladım. Beni yine düşündürmeye sevk etti. Ya dedim peygamber hayatını okuyoruz. Aslında peygamber İslam'a daveti böyle değil. Çünkü biz böyle yaptıkça çevremizdeki insanlar İslam'dan soğuyor. Yani bizden de soğuyor. Tebliğ edemiyorsun da diye. Yani bu davranışın da yanlış olduğunu sezmeye başladım. Olmaması lazım falan diye. Sonra oraya gitmeleri azalttım. Çünkü devlet memuru olanlar, askeriye, polis, zaten polisi böyle askeriye artık şey görüyorsun. Kafir ama din düşmanı kafir. O, o şekil böyle bizde görüşler olmaya başladı. Devlet memurlarını kafir görüyorsun. İmamın arkasında namaz kılmıyoruz. Camide ezan okunuyor, camiye gitmiyoruz. İmam namazını kıldırsın, işte biz dışarıdaysak ondan sonra biz gidelim namazımızı kılalım. İçimden diyordum ya bu, bu böyle olmaması lazım ya. Yani bu din böyle yaşanmaz. Peygamber bu metotla yani hakim kılmamıştır herhalde diyordum yani. İçimden ilmim olmasa da böyle düşünüyordum. Ben de aynı zamanda askerliğimi yapmamıştım. O sırada hani buna da çok düşündürdü beni. Askere gidersem kafir olacağım. Neyse döneyim bari tövbe ederim. Acayip bir ikilemde kalmıştım. Ya gitsem kafir olsam ya orada ölür öldükten sonra... Ya kendimce böyle aktarıldığı için insan şaşırıyor ne yapması gerektiğini falan. Ben zaten bu fikirden uzaklaşmaya başladım. Derslere de gitmemeye başladım. Ama hiçbir cemaate de gitmedim açıkçası ondan sonra.
Askere gitmeye karar verdim. Araştırmaya başlıyorum. Bir cemaat olması lazım. Bana bu işi, bu ilmi öğretecek birileri olması lazım. İnsan tek başına alamaz sonuçta bu ilmi. Yol gösterici olması lazım. Kur'an ve sünneti anlayan, aktarabilen insanlarla konuşmamız lazım ki kendimizi geliştirelim, dinimizi ona göre yaşayalım. İşte askerde akşamdı. Bir boşluğumuz vardı. Bir çardak gibi yerler var. Orada çay içiyorduk. Orada bir kardeş vardı askerde. Orada sohbet yapıyor. Sohbette işte Kur'an'ın ayetlerinden biraz bahsediyor falan. Benim de ilgimi çekti. Merak ettim. Ben de izin istedim, müsaade istedim. Ben de gelebilir miyim? Müsaade varsa ben de dinleyeyim. Buyur kardeş dedi. İşte ben de o sohbet halkasına dahil oldum askerde. Bayağı da güzel şeyler anlattı. Tevhidden bahsetti, kardeşlikten bahsetti. Sohbet bittikten sonra bir şey soracağım ya dedim. Nerede oturuyorsun sen? Burada mısın? Buralarda mısın? Nereden geliyorsun falan, öyle bir tanıştık. İşte dedi ben Gaziantep'te oturuyorum. Oradan geliyorum. Kendisi de elektrik mühendisiydi. Ona sordum direkt. Sen dedim bir cemaate falan gidiyor musun? Dedi evet, ilim aldım, bir cemaat var dedi. Dedim hangi cemaat ya? Dedim çünkü sana bakarak dedim ilmin bayağı var. Kendini güzel geliştirmişsin. Aktarımın güzel. Dedim herhalde faydalı bir cemaat ki onda bunu gördüm. Öyle sorasım geldi. Dedi ki işte ben Furkan Vakfı cemaatine. Dedim hocanız Alparslan Kuytul. Bu arkadaşla sık görüşmeye başladık. İşte dışarılarda boşluk buldukça askerlik bitmeye yakın ona dedim ki ben bu cemaatle iletişime nasıl geçebilirim? Ben dedi sana yardımcı olacağım inşallah. Telefon numaramı aldı işte. Dışarı çıkalım, ben bir iletişime geçeyim. Kocaeli'de var mı diye ben sana yardımcı olacağım, arayacağım seni, bilgilendireceğim dedi. Aradan iki üç gün geçtikten sonra bu kardeş beni aradı. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ya bizim Kocaeli'de de hareketimiz var. Yani Kocaeli'de de kardeşlerimiz var. Senin numaranı onlara vereceğim, seninle ilgilensin. Dedim valla çok iyi olur. Zaten ben bir arayış içindeyim. Yani bir cemaate gidip kendimi geliştirmek istiyorum falan diye. İşte Kocaeli'den beni aradılar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Biz Kocaeli'de oturuyoruz. Müsaitim ben. Geleyim bir çayınızı içeyim inşallah. Tanışmış oluruz falan. İşte o şekil gittim. Kardeşlerle oturduk. Onlar da sağ olsun bayağı ilgilendiler. Çayını falan içtik. İlk etapta bu değişim süreci bir anda olmuyor. Hadi ben değiştim hemen bir anda bırakamıyorsun tabii. O sinir, öfke yani bir anda terk edilecek şeyler değil. Furkan Vakfı'yla tanıştım. Buradaki kardeşler sağ olsun ilmi de var. İşte derslere git gel, bize verdikleri eğitimden. Ya zamanla şunu fark ettim. Bendeki o sinir, öfke, bu haller yavaş yavaş kalkmaya başladı. Yani o aldığın ilimle, dersle, oradaki kardeşlikle, oradaki sevgi bağıyla, muhabbetle bunların hepsinin tedavisinin orada olduğunu anlamaya başladım. Yani çünkü bende bayağı bir büyük bir değişiklik olmaya başladı. Tabii zamanla, yani o dersleri aldıkça, o ilmi aldıkça bu yönüm bayağı bir gelişmeye başladı. Onu fark ettim. Mesela önceden ailem benden çok endişelenirdi. Ya bugün kimi bıçaklayacak ya da acaba bugün başımıza nasıl bir bela açacak. Eve gittiğim olmuyordu mesela bazı günler. Bir iki hafta. Ya beni çok merak ederdi. Öldü mü, kaldı mı?
Cemaatten Allah razı olsun. Yani böyle eğitim verip değişime girince ben ailem de şaşırmaya başladı. Ondaki şeyler de görülmeye başladı, etkiler güzel yönde. Yani düzenli bir şekilde evine gidiyorsun, eve sahip çıkıyorsun. Bir düzenli hayatın olmaya başladı. Bu ailene de yansıyor yani. Mesela asosyaldim önceden. E şimdi cemaat sosyalleştirmeye başladı. Çok farklı çevre kurmaya başladın. Çok değişik insanlarla tanışmaya başladın. Ya bu yönden de çok artısı oldu. Ailemle aramı uzaklaştırmıştım bu tekfir konusunda. Yani onları kafir görüyordum, onlara dışlıyordum. Dolayısıyla onlara itici geliyordum artık ben. Furkan Vakfı ile alakalı işte faydalarından biri de bu oldu. En önemli faydalarından. Şimdi işte ben önceden uyuşturucu kullanıp farklı farklı suçlar işlerken ya bu sefer suçu engellemeye çalışıyorsun. Suç dünyasındaydın, suç makinasıydın. Şimdi tam zıttı olup cemaatle tanışıp bu sefer onlara karşı ne yapabilirim, nasıl onları bu hayattan kurtarabilirim noktasına getirdi yani cemaat. Bu da tabii haksız yere içeride bulunan Alparslan Kuytul hocamızın vesilesiyle oldu. Yani ondan aldığımız, onun görüşleriyle tabii bu hale geldik, bu kalıba geldik. Ne yazık ki yani Alparslan hocamızda da suç örgütü iftirası, IŞİD, bunun gibi böyle iftiralar atıldı. Ya ben bu işlerin içinde olduğum için eğer suç örgütü kurma gibi bir girişimi olsaydı ben zaten işlediğim zamanlarda direkt bu örgütü katılırdım. Kesinlikle katılırım. Hatta belki de lideri bile olurdum yani. Öyle bir potansiyelim vardı. Ya ben biliyorum ki Alparslan Hoca zaten hayır örgütü kurmuş. Ben de o yüzden zaten Furkan cemaatine katıldım. Çünkü bizi o halden bu hale, bu kalıba getiren bir cemaat oldu bu. Yani benim önceki hayatımla şu anki hayatımın arasında dünya kadar fark var ve bunu başarabilen Alparslan Hoca'nın kurduğu vakıf oldu. Ben mesela önceden uyuşturucu içerdim. Şu an kullanmıyorum. Alkol vardı. Şu an yok. Yani birçok suçlara bulaşmışım ama şu an elhamdülillah hiçbiri yok. Bu Alparslan Hoca ve vakfının vesilesiyle oldu. Yani değişimimize çok büyük etkisi oldu. O yüzden bunlar bana çok şey geliyor, komik geliyor. Yani bunların iftira olduğu apaçık belli. Yani bu ortamdan gelen insanlar buna aldanmayacağını bilir yani. Çünkü hepsi görmüştür. Kimler suçlular, kimler e, suç örgütleri kurmuş hepsi bellidir zaten. Bu olsa olsa dediğim gibi hayır örgütü kurmuş Alparslan Hoca. Allah razı olsun kendisinden. Onun dışında mesela ben önceden tekfirciydim. Anne babamı tekfir ederdim. Alparslan Hoca'ya tekfirci iftirası da attılar. Mesela IŞİD'le bağlantılı olduğunu, tekfirci bir yönünün olduğunu. Hayır, oysa ki ben tekfirci bir gruptan gelen bir insanım yani. Beni o düşünceden alıkoyan şey Furkan Vakfı'ydı. Mesela biz önceden dediğimiz gibi polisleri kesinlikle kafir görüyorduk. Yani polis, jandarma, imam, işte onlara tabi olanlar hepsini kafir görmekti. Furkan Vakfı'na geldiğimizde bu görüşümüzü Allah'a hamdolsun Alparslan hocamızın vesilesiyle değiştirdik. Yani artık onlar bizim kardeşimiz. E tamam, haksız yere zulmü etmiş olsalar da biz onları kesinlikle kafir görmüyoruz. Onlar bizim kardeşimizdir. Allah hamdolsun bu görüşe sahip olduk Furkan Vakfı sayesinde.
Şimdi benim gibi birçok insan vardır elbette. Ben çevremden de biliyorum. Hala suç dünyasının içinde olan, kendini düzeltemeyen, düzeltmek isteyip de başaramayan kardeşlerime ben sesleneyim. Bu bir çıkış kapısı. Furkan Vakfı, Furkan Cemaati olarak, Furkan Gönüllüsü olarak yani el uzatan kardeşlerimiz var, Allah'a hamdolsun. Onların da işte adım atarak bu gibi hayır kuruluşlarına başvurmaları lazım. Destek almaları lazım. İşte son olarak bizim gibi birçok böyle geçmişi olan, suça bulaşmış, hala da kötü durumda olan arkadaşlar var, kardeşler var. Ben onlara sesleniyorum. Onlar da kendilerini değiştirebilir. Yani bu çok zor bir şey değil. Ben başardım. Onlar da başarabilir. Bu konuda sadece biraz adım atmaları yeterli olacaktır. İnşallah onlar da kendilerini değiştirmek için adım atarlar.